Kari Müteharri, selamünaleyküm. İmansızların sizi hafife alacakları bütün hareketlerden sakınınız. Özellikle din libasınızı hak yolunda onlarla cidal yolunda giydirmelerine yol vermeyiniz. İmam Şarani. Evliyalar Ansiklopedisinde yazın. Din libasını hak yolunda cidal ne demek? Nasıl anlayabiliriz? Biraz evvel Hafız Efendimiz söyledi. Edep. Din edeptir. Edep libası. Din libası edep libasıdır. Konuşmasında edep, hareketinde edep, hitabında edep rivayet edilir. Hazreti Mevlana'dan söylemek ayıp olacak ama inşallah tasih ederler. Bir Hazreti Mevlana Sultan giderken papazla karşılaşıyor derler. Papaz selama duruyor, yani temenna ediyor. Hazreti Mevla, Mevlana ondan ziyade temenna ediyor. Papaz biraz duruyor, böyle bakıyor. <laughs> Hazreti Mevlana hala böyle. Epeyce bir zaman edepte papazı geçiyor. <laughs> Edepte papazı geçiyor. Yani din libası dediği heybet. Evvela libas, yani e, Hazreti İslam'ın libası var. İslam'ın bir kıyafeti vardır. Bu kıyafet maalesef bin dokuz yüz yirmi beşte yasak edildi Türkiye'de. bin dokuz yüz yirmi beşten itibaren İslam kıyafeti yasak edildi. Hanımlarda çarşaf, erkeklerde cübbe, sarık, sakal, asa, şalvar, bunlar yasak edildi. Esas karşıdakinin üzerinde tesir bırakacak olan, ilk tesiri bırakacak olan kıyafettir. Örf, adet, ananedir. Ondan sonra edeptir. Yani İslam'ın İslam, İslam'ın teza, İslam'ın üzerimizde göstermek istediği şeyleri gösterebilmektir. Edep. İslam'ın edebi.
Tasavvufun da hocam.
İslam'ın libası dediği edeptir yani. Din libasınızı hak yolunda onlarla cidal yolunda giydirmelerine yol vermeyiniz.
Hatta hocam özür dilerim.
Hareketler, bütün hareketlerden sakınız. Özellikle din libasınızı hakkında bunlarla cidal yoluna giydirmelerine yol vermeyiniz. Onlar sizi hafife almak isterler. Adetidir yani bu küfrün geleneğidir bu. Biliyorsunuz bir sure bile gelmiştir. Ee, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e hafife almışlar böyle. Sure gelmiştir. Öyle bir ağırlığınız, öyle bir heybetiniz, öyle bir edebiniz, öyle bir tavır ve kabiliyetiniz olsun ki adam ona cesaret edemez. Adam sizinle alay etmeye cesaret edemesin. Ona bu heybeti, bu ünsü vermek lazım geliyor. Hareket çok mühimdir.
O, evet.
Edep çok mühimdir.
Müslüm hocam özür dilerim. Orada edeple ilgili birkaç beyit daha var.
Buyurun.
Bir insanda olmazsa edep, neylesin ona medrese mektep.
Eyvallah.
Okusa alim olsa yine merkep, yine merkep.
Eyvallah.
Velhasıl illa edep, illa edep. Edepli edebinden dolayı susar. Edepsizse ben susturdum zanneder.
Eyvallah.
Edebim el vermez edepsiz gidene, susmak en güzel cevap edebi elden gidene demiş.
Eyvallah.